Soğuk mevsimlerde genellikle vücudumuzun birçoğu yerinde ağrılar başlamaktadır. Daha sıklıkla vücudumuzun hangi bölgelerinde ağrılarımız olur? En fazla omuz bölgemizde sağ ve sol, buna bağlı olarak otomatikman boyun bölgemiz devreye girer. Akabinde belimiz ağrımaya başlar. Bu bel ağrılarımız başladıktan sonra farklı bir izometrik şikayetlerimiz oluyorsa veya sistematik bir hastalığımız varsa bunlar bize çeşitli başka hasta taklidi yapabilirler ve bunu biz hekimler çok iyi değerlendirip tespit edebilmemiz gerekir. Soğuk havalarda ağrılarımızın sebebi nelerdir? Burada yine biz kendimiz suçluyuzdur aslında. Kendi eklemlerimizi yanlış kullandığımızdan dolayı, kaslarımızı düzenli geliştirmediğimizden dolayı, rahat uyku uyumadığımızdan dolayı, fazla strese mağdur kaldığımızdan dolayı bunlar çok sıklıkla kaslardan başlar. Ve biz hekimler ne deriz buna? Miyaljiniz var, kas tutulumunuz var ve çok basit bazı medikamanlarla bir reçete yazıp sizleri yönlendiririz tedavi olmaya. Ama strese bağlı bir kas ağrısıysa biz bunu dermatol seviyelerini tespit ederekten iyi açıp iyi teşhis edip bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Çok basit lokal kapsüllerle veya merhemlerle bunu gideremeyebiliriz. Bunlardan korunmak için ne yapmamız gerekiyor? Çok kaliteli izometrik egzersizler, düzenli olarak manuel tedavi uygulamalarınızı yaptırırsanız bu ağrılarla karşı karşıya kalmazsınız ve eklem hareketlerinizi çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.